Ben geçer miyim seni renççi? Tırlar önce sol çekmek. Oba! Tek teker bizim işimiz be. Hafif fren, hafif fren. Arabamız da dip basık diyecektim. Allah belayı vermeye senin ya. Ahmet Bahadır ekranlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E T S ikideyiz. Yine güzel bomba bir modumuz var. Renault Premium moduyla beraberiz arkadaşlar. Şöyle hemen amanın çok özür diliyorum. <laughs> Çok hızlı da kalmış, sıfır kamerasındayız. Şöyle kabaca bir gösterelim abi. Araba dediğim gibi Renault Premium. Her tarafı ledli arabanın, çok güzel. Kornası filan çalışıyor. Üstte şeyler var ama bir kırk olduğu için çok belli olmuyor. Armağan kardeşime ait mod. Ee, Armağan Keçi Yokuşu, namı diğer Hınıslı diyelim. Şöyle arabanın içinde bir pardon göstereyim ben size. Telefonumuz var arkadaşlar. Şuraya şöyle bir navigasyon ekranı ekleyebiliyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görebiliyorsunuz. Ee, arka tarafta böyle bir Armağan yazısı var. Yukarıda dolaplarımız, Pioneer setimiz, havalandırma, e, hava tabancamız, havalandırma diyorum. Böyle Playboy tavşanımız vesaire vesaire. İçi komple deri kaplı arabanın, deri döşeme. Böyle gördüğünüz gibi koltuklarımız filan bu şekilde. Ee, hemen bir modda yapılanlardan bahsetmek istiyorum. Armağan'ın bu modu bana çok çok önce gönderdi. Hatta ne zaman göndermiş abi? bir Nisan diyelim bugüne, yaklaşık yirmi gün önce göndermiş bana kardeşim ama o ara biz bir otuz dokuz olduğumuz için bir otuz dokuz bir kırk yapmak istemedik. Mod bir kırk uyumlu. Mod sahibi kamyoncuyuz biz mod demiş proje sahibi ama araç toplama parçalar komple design Armağan Keçi Yokuşu'na ait. Ee, size iletmemi istediği küçük de bir notu var. Diyor ki arkadaşlar E T S bir kırk Renault Premium modu ile karşınızdayım. Bu modla yaklaşık bir aydır uğraşıyorum. İlk versiyon olduğundan dolayı bazı hatalar olabilir ve her parçasıyla tek tek uğraştım. Ufak tefek hatalar olabilir. Bunu inşallah V ikide gidereceğim ve V ikide arkasına bir dorse ve ses ekleyeceğim demiş. Ee, şu an arabada dorse bize ait arkadaşlar. Dorse aracın dorsesi değil. Şunu indirelim. Araba komple kurulu geliyor. Siz sadece e, jant lastik değiştirebiliyorsunuz. Klasik, diğer tarafları arabanın kurulu ama bağımsız mod değil. Mod bayisinden değil, normal Renault bayisinden alıyorsunuz arkadaşlar. Neredeyiz? E, Project Turkey Map haritasındayız. Trabzon'dayız abi. Şöyle bir Zigana'yı geçeceğiz. Belki Hamsiköy'de bir sütlaç yeriz abi şuralarda bir yerde. Buradan sallanacağız. Pardon, burası gerçi şey oluyor. Şunun olduğu yer. Şuralar Hamsiköy olsa gerek. Ee, şura Gümüşhane oluyor. Erzincan, oradan da Sivas istikametine beş yüz yetmiş kilometrelik bir yolumuz var arkadaşlar. Dilerseniz ağır ağır beraber çıkalım. Ben şöyle bir kendimi de bir ayarlayayım. Bu EpocCam uygulamasıyla <laughs> alakalı yine bir sıkıntı yaşıyorum. Ondan dolayı direksiyon kamerasını koyamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hemen şöyle bir marşımıza basalım abi. on iki ileri retarderli bir şanzımanımız var. on dört tonda bir yükümüz var. Dilerseniz yavaş yavaş çıkalım. Ya Allah bismillah. Bak bu direksiyon ayarını gene şey yaptı. Abi bir yer bozul yapsak bir yer bozuluyor ya. Yani ben anlamıyorum bunu da. Her güncellemede böyle sıkıntılar yaşıyorum ben. Diğer arkadaşlar da yaşıyor mu bilmiyorum. Direksiyon merkezlemesi çalışmıyor. Öyle ince ince gideceğim ben. Bu modu da çok uzun süredir böyle kurdum. Bir türlü çekmek kısmet olmamıştı. Kısmet bugüneymiş diyelim. Aslında bir önceki Mersin videosunu bununla yapacaktım ama sonra diğer mod biraz biraz daha öne çıktı benim için, öyle söyleyeyim. Premium'u böyle e, Erzurumlu bir kardeşim yapınca e, dedik buralarda bir yerde yapalım. Türkiye haritasında yapalım. Bir taraftan da kayda bir bakayım. Bu aralar bu bu sefer sıkıntı yok galiba kaydımızda. Bakalım abi, inşallah bir problem yaşamayız. Böyle sağdan Maçka yoluna dönelim. Buradan da Trabzon'daki kardeşlerime selamlar, sevgiler, bizi Trabzon'dan takip edenlere. Benim sekiz yılım geçti Trabzon'da. Trabzon'un yeri ayrıdır bizde. Bunu da çalıştırayım abi şöyle. ha. Direksiyon merkezli kameramız da olsun. İnce ince gidelim bakalım. Zigana'yı bir dırmanalım. Burası otogarımız. Kısmen böyle benziyor ee, şey Trabzon, gerçek Trabzon'a. Ya bu ışıklandırma işini ben sevmedim aslında bir kırkta. Ne bileyim, bilmiyorum yani. Beta'dayken söylemiştim. Muhtemelen dedim düzeltirler abi. Tam sürüm gelmeden. Düzelmedi. Hatta bir önceki modda gece saatinde hatırlarsınız biraz böyle sıkıntılıydı. Onun için saati gündüz yapmıştık. Şimdi yanlış bilmiyorsam saat akşam saatleri. Aynen. Akşam saat altı buçuk civarında oyunda. Evet, şimdi Maçka'ya doğru tırmanıyoruz. Bakalım dört yüz altmış premiumumuz ne yapacak? üç tane motor seçeneği var arabanın. Biz dört yüz altmış tercih ettik. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir de ara gaz yapalım. Abi sen niye böyle bir şey yaptın ya? İnşallah kalkar araba diyecektim. Allah senin belanı vermesin Dacia'cı. Ama ben sana biliyorum yapacağım. Buralar Hamsiköy filan arkadaşlar normalde. Çok güzel sütlacı vardır. Çok güzel kuru fasulyesi vardır buraların. Kamyoncu tırcı kardeşlerimiz biliyorlardır buraları. Abi altıda yemiyorsun. Ben anlamıyorum seni ya. Bakın şimdi selektör yapıyorum. Hiçbir ışık yok önümüzde. Abi on dört ton epi topu yükümüz ya. Ha gayret canını yiyeyim ya. on dört ton daha. Biraz sonra Zigana tünelinden geçeriz. Böyle bağırttıra bağırttıra vites atıyorum. Yoksa toplamıyor araba. Hı. Tırmanma iki şeride döndü. Acayip güzel yerler arkadaşlar. Yani ormanın içine falan girip gezemiyorsunuz ama cidden manzarası on numara yani, öyle söyleyeyim ben size. Şu low batch arkadaşı da bir geçelim abi. Ulan ne düştük be. Ne düştük ya.
Hadi bakalım. Altı lan sıyıttırırız biz burayı ya. Darlandım da. Gelme dayı. Evet, yollar harbiden benziyor. Şöyle dışarı çıkalım mı birazcık? Efsane güzel yollar ya. Efsane güzel. Dorse'de kendimizin, skin kendimizin, skin içinde Tekno Evrim Mehmet dostum. Teşekkürler tekrardan. Çok önceden yapmıştı bunu bize. Böyle premiumumuzu bir karşıdan görelim abi. Bir de poz alacağım. Ah, şimdi oldu. Evet, Zigana tüneline giriyoruz arkadaşlar. Böyle dört kamerasına geçelim mi? Çok sesli. Biz normal içeriden sürmeye devam edelim abi. Burası kışın böyle komple buz olur bu tünelin içi. Çok gittim Trabzon'dan Gümüşhane Erzurum istikametine. Soğuğu seven de bir adamım normalde. Ama yavaş yavaş yaşlanıyorum yani. Şimdi Gümüşhane'ye, Torul'a doğru salınacağız arkadaşlar. Çok cidden iyi bildiğim yollardı buralar benim. Şu çok sert bu viraj diyecektim. Tünelden çıkar çıkmaz hemen sağımızda şey vardı. Karayollarının yeri. Şefliği mi oluyordu? Unuttum onu şimdi. Dört kademe retarderimiz var. Para bakar mısınız ya? Yani gerçekçi yapacağız diye bokunu çıkarmış durumdalar. Azıcık salalım arabayı. Hafif fren, hafif fren. Arabamız da dip basık diyecektim. Allah belayı vermeye senin ya. Biraz fazla basınca. Şu yansımalar mansımalar çok şey ya, biraz fazla can sıkıyor yani. Bu arada şu öndeki tespihler mespihler bize ait arkadaşlar. Yani arabayı normal mod bayisinden aldığınız için böyle içine falan eklemeler yapabiliyorsunuz. Ufak tefek. Onlar da e, S I S L Tuning Pack'e ait Malzemeler, öyle söyleyeyim. Birkaç tane slot açık. Onları da ekleyebiliyorsunuz. Armağan eline koluna sağlık güzel kardeşim. Yani bir F P S kasması falan görmüyorum. Ve ilk moduna rağmen cidden çok başarılı olmuş. Cidden çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık güzel kardeşim. İnşallah başka markalarda daha güzel tırlarda bekliyorum ben senden. Güzel bir Volvo'nu alırım mesela. İçeride Ahmet Bahadır filan. Nasıl? Paspasta böyle özendiğin hayatı yaşıyorum. Evet. Gümüşhane merkez dolaylarında olsak gerek. Haritada Gümüşhane ekli değil biliyorsunuz. Torul'un oraları geçtik abi. Oo, hatta ne Torul'u abi, biz şeye gidiyoruz ya. Arabayı şöyle bir daha bir akşam vakti de dışarıdan göstereyim. Full led araba görüyorsunuz. Aha. Allah belayı vermiyor. dört yüz altmış yedi. on dört tonla kalkma hadi. Vallahi kalkmıyor da. Vallahi kalkmıyordu ya. Abi aynı sıkıntıyı ben bir de R dört yüz kırkta yaşamıştım böyle. Bu arabaları böyle manuel kullanmamak gerekiyor demek ki. Şimdi Gümüşhane'yi geçtik. Kelkit dolaylarından Erzincan'a doğru tırmanıyoruz arkadaşlar. Bunun bir de inişi olacak. Ondan sonra sağa döneceğiz. Erzincan bozuk bir yola geldik. Camımızı azıcık aralayalım. Kabin içi aydınlatması falan var mı diye bakıyorum. Yok galiba. Azıcık vitesi geciktirirseniz gidiyor. Şuraya bakar mısınız? Işıklandırmayı çok gerçekçi yapacağız derken birazcık işin, çok affedersiniz, böyle bokunu çıkarmışlar. <laughs> Aynen abi. Kelkit'in oraları tırmanıyoruz şimdi. Buradan Erzincan'a doğru salınacağız. Yol bozuk, titreşimlerim açık benim. Şimdi şöyle açacağım.
Direksiyon ince ince böyle kıpraşıyor elimin altında. Yol geri bildirimi çok fazla açık değil ama camımı kapatayım abi. Bu da normal kornası. Gerçek havalı kornası. Havalı kornayı yanlış hatırlamıyorsam ben ekledim. Abi ben seni geçsem ne olur? Ben geçerim bence diyecektim. Bir tırcı kardeşim geliyor. Volvocuyu ne atarlanmıştır ama bize biliyor musunuz? Tırlar peş peşe dizilmiş abi. Vallahi billahi. Arkadan da gelen var. Geçemeyeceğiz ha vallahi billahi. Güzel oldu be ama yolun hakkını veriyoruz yani bence. Allah yoldaki kardeşlerimize, şoför kardeşlerimize, abilerimize kolaylık versin. Adamlar rızıkları için gece gündüz direksiyon sallıyorlar bu yollarda. Abi ne hızlandım be. Böyle sağa geçelim bari. Arabanın rengini falan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Basit düzeyde. Onu da söyleyeyim unutmadan. Işıklandırma değil mi? Sizin yapacağınız ışıklandırmanın ben. Ah on ikileyelim şöyle. Ak babacım ya. Ak. Yüzden gidiyormuşuz. Ben şöyle sağa atayım kendimi. Ara gazı vermeyi bırak. Vitesini at. Vallahi anında kesiliyor araba. Oba! Tek teker bizim işimiz be. Vallahi tek tekere kaldırdık arabayı ya. Frene bassaydım yatacaktı araba. Armağan kardeşim keşke bir de iç aydınlatma koysaydım var ya, on numara beş yıldız olacakmış ha vallahi. Kelkit'i muhtemelen geçtik. Şimdi ileriden sağa doğru da bağlanacağız. Oradan Gümüşhane. Erzincan ne Gümüşhanesi? Ben geçer miyim seni renççi? Tırlar önce sol çekmek. Dayı be. Böyle yine sol sinyalimiz açık kalsın ki. Yol düz. Evet, ileriden sağa bağlanıyoruz abi. Dediğim gibi Kelkit'i geçtik. Erzincan, Erzurum yol ayrımına varıyoruz. Hop, Erzincan Sivas aynen.
İyi durduk ha. Gel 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 gel. Oo, pardon. Vitesi düzelteyim derken bir anda çok özür diliyorum arkadaşlar. Böyle süratli gitmenin sıkıntıları. Evet, Erzincan'a geldik sayılır. Erzincan'a geldim de ne güzel bağlar. Erzurum'a girdim bir gelin ağlar diyor türküde, biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan Erzurum, şey Erzincan, Sivas, Sivas'tan Malatya, <clears throat> Malatya, Adıyaman, oradan Şanlıurfa kaç defa yaptım. Sen beni geçemezsin emmoğlu. Ama ben yatabilirim buralarda yani, sen seni geçirmeyelim derken biz buraları rahat bulabiliriz. Bu Türkiye'nin bu yollarında da işte Türkiye haritasının çok böyle şeyli, sıkıntılı seyli yani. Gelen yok abi, sola at kendini ama. Buradan gene ufak inceden bir sert viraj. Şu göster <laughs> aklıma şey geldi ya. Şu göstergenin sol tarafındaki kırmızılık var ya, görüyorsunuz evet. Şu on altı derece yirmi üç kırk dört falan yazıyor şimdi orada. Ee, ora <laughs> kırmızı görünce bu ara çok P U B G oynuyoruz galiba ya. Lan cam barımız düşmüş <laughs> diyecektim ya. Başlık da hazır ha. Dip basık Renault'la, Renault Premium'la Trabzon Erzincan akşam seferi. Şu Erzincan'a bir gireydik hayırlısıyla. Orada bitireceğim videoyu da. Bayağı da uzadı, pardon. Evet, Erzincan'a doğru yaklaşıyoruz. Burada hız sınırı limiti falan mı var ya? Bu arabalar niye bu kadar yavaş gidiyor? Evet arkadaşlar, Erzincan merkez. Selamun aleyküm Erzincan. Bizi Erzincan'dan takip eden kardeşlerimiz varsa onlara da selamlar, sevgiler. Şuna bakar mısınız? Şimdi öndeki arabanın deli gibi aydınlatması lazım normalde. Ama aydınlatmıyor abi. Ulan iki dört altı.
Sağa at kendini baba. Erzincan'ı çıkıyoruz. Şuradan bir çıkalım. Böyle uygun bir yerde arabayı ben durdurayım. Videomuzu bitirelim. Sonra ben devam abi Sivas'a yükü teslim edelim. Biraz ışık hilali yaptık ama geçelim, beklemeyelim. Buradan da ben Kızıldağ'ı aşar Sivas'a sallanırım abi. Öyle. Erzincan, Trabzon kamerası, şey Erzincan çıkış kam, e, tabelasının önünde bitirelim. Arabayı şöyle bir de şeyi de görün arkadaşlar. Bakın üstler de yanıyor güya ama yola çok bir faydası yok abi. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada duralım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir iki ufak tefek böyle kaza yaşadık, kusuruma bakmayın. Ee, Armağan kardeşim tekrardan eline koluna sağlık. Cidden çok güzel olmuş. İlk mod olmasına rağmen ilk mod için harika olmuş hatta. Yani mod olmasına rağmen demeyelim. Benim şahsi görüşüm. Böyle devam kardeşim. Böyle devam. Şöyle yapayım. <laughs> Kameranın önünde ya da şöyle. Cidden çok güzel. Ee, eline koluna sağlık. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Ee, ne diyelim? Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere güzel kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bye.